Kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer sizinle balıklar tanıtacağım. Evet arkadaşlar, burada tetrazon var ve de zebra balığı var. Burada da Tradescant tetralar var. Burada melek balığı var. Burada da lepistes var. Normalde canlı doğuran bir balık. Burada da gene aynı balık var. Tradescant tetra. Burada da gene Tradescant tetra var. Evet arkadaşlar, burada da Japon balıklarımız var. Görmüş olduğunuz gibi bunlar Japon balığı. Evet arkadaşlar, burada da bir balık var. Evet arkadaşlar, dahası var. Gelin. Evet arkadaşlar, burada da balıklarımız var. Ama bunlar özel balıklarımız. Bunlar satılıyor. Beta. Arkadaşlar, bu havasız ve oksijensiz yaşayan tek hayvandır. Ve balıktır daha doğrusu. Evet arkadaşlar, burada büyük akvaryumlar için taşlar var. Gerçekten çok ağır. Evet arkadaşlar, burada da şuraya gelin. Bakın. Şöyle bakın, ağzı açılabiliyor. Bunlar da açılabiliyor. Ama arkadaşlar, bunlar çok kırılgan. Evet arkadaşlar, gelmişken bir de size kuş odasını göstereyim. Burada bir sürü kuşumuz var. Evet arkadaşlar, burada bir sürü kuşumuz var. Böyle burada da bir sürü kozalağımız var. Burada da kuş salıncaklarımız var ve de kuş eşyalarımız var.